Merhaba herkese, iyi haftalar. BIST yüz günlük grafik. Ee, yani borsa için olumlu bir haftayı geride bıraktık ama tabii hafta kapanışlara baktığınız zaman dolar yeşil, e, efendime söyleyeyim altın yeşil, borsa yeşil. Bu tabii olumlu bir tablo değil bir taraftan. Yani şu, şu anlamda olumlu tablo değil. T L e, tutan gene kaybetti. T L her şeye karşı değer kaybetmeye devam ediyor demek bu. Ee, bu hani genel ekonomik manadan baktığınız zaman hafta sonu bütün her şeyi yeşil görüyorsanız o iyi bir şey olarak yatırımcı açısından evet de e, ekonomi açısından çok olumlu bir şey değildir aslında. E, tabii borsa devam ediyor. Yani yukarı yönlü hareketini e, o momentum bu haftada sürdürdü. E, bin altı yüz şurada e, iki kere denemeleri oldu. bin altı yüz kırk iki ve bin altı yüz kırk üçü o bin altı yüz kırk civarlarına iki gün arka arkaya test ettik. Haftayı da bin altı yüz otuz sekizden kapatmayı başardık. Şimdi önümüzdeki hafta yani bizde haber akışı belli. E, Perşembe günü klasik artık Merkez Bankası e, Para Politikası Kurulu toplanıyor. Beklenti yani piyasanın genel beklentisi yüz, yüz baz puan indirim yönünde. <clears throat> Dolayısıyla dolardaki bu son iki gündür artan daha da bir baskı oldu biliyorsunuz. Orada tabii dolar endeksinde de şey kırıldı. doksan beş kırıldı. Yanlış hatırlamıyorsam bir kontrol de edelim. Ee, öyle çok da fazla ben burada doksan dört beş yüz direncini takip ediyordum. Görüyorsunuz doksan beş yüz yirmi ikiye doğru bir geçti en sonunda o kısmı dolar endeksi. Tabii onun da bir etkisi e, olmuş olabilir. E, bir de tabii bizim bu yaralı bereli halimiz, e, Merkez Bankası'nın o faiz baskısı devamlı yani. O da toplantıda yaklaşıyor çünkü. Şimdi şey artıyor. E, bankalarda dolar tevdiat, döviz tevdiat hesaplarının arttığını görüyoruz böyle durumlarda. E, dolayısıyla savunmaya çekiliyor piyasa. E, dolar alıyor. Onun da tabii baskısı on lirayı da görmüş olduk artık. Bu yeni haftada volatil olabilir o yüzden. Hani e, faiz indirimi baskısı olduğu için biraz daha volatil devam edebilir diye düşünüyorum. E, işte Perşembe izleyecek piyasa günü, artık Perşembe gününe e, piyasalar oraya odaklanacak. E, ne olur? Yani ben artık ne olsa şaşırmam. Faiz arttırımı olursa şaşırırım. Onun dışında yüz indirmiş, iki yüz indirmiş, beş yüz daha indirmiş. E, çok garibime gitmez yani herhangi bir şekilde çok şaşırmam. Piyasa uyuyor mu bu faize? O da ayrı bir konu. O da tartışılır. Dolayısıyla e, bu hafta görünüm bu. Perşembeye odak. Perşembeye kadar da piyasalar biraz volatil olabilir o yüzden. Şimdi borsada e, yönümüz nereye? bin altı yüz, şimdi burada bin altı yüz otuz sekiz buçuk yani kapatabildiğimiz kadar bana göre tepede kapattık bu haftayı. Cuma günü biraz e, öğleden sonra hafif bir yataylaştı. O normal. E, yani biraz savunmacı kalmak isteyebilir Cuma günü yatırımcılar.
bin altı yüzün üstünde kaldığı müddetçe pozitif akımı izlemeye devam edeceğiz borsada e, en kısa vadede. bin beş yüz ellilere kadar belki bir şey olabilir. E, sabredenler için bir bekleme alanı orası olabilir ama o çok şey uzak aslına bakarsanız. Yani biraz uzak, oraya kadar biraz can yakabilir çekilmeler. Dolayısıyla bin altı yüz kırılması tamamen davranışsal sebeplerle de e, biraz daha telaşı arttırabilir piyasada. Kısa vade kar realizasyonunu biraz sertleştirebilir. Onun dışında bu şey kırılmadıkça bu alan yukarı hareketin teorik olarak devam ettiğini söyleriz. seksen dokuz arası artık çok sıcak, yani inanılmaz sıcak bir alanda. seksen, yani düzeltme, herkes onu bekliyor aslında. Yani bir düzeltme olacak mı diye birbirine bakıyor herkes ama e, şu anda hiç öyle bir reaksiyona girmedi borsa açıkçası. E, yatırımcı iştahı devam etti. E, ama baktığınız zaman tabii göstergeler artık son şeyine gelmiş durumda. Şöyle geri doğru açayım. Hani son raddede diyebiliriz. seksen dokuz öyle çok kolay alınabilen bir seviye değil Borsa İstanbul'da. Yani haftalığa baktığınız zaman o da sıcak bir alana girdiğini görüyorsunuz. Bir tek aylık daha kıpırdamamıştır yerinden. Durum bu. Dolar olarak e, bakarsak bir de öyle bakalım. Belki oradan bir şey yakalarız. Ha, direnç söylemek lazım. Tabii onu da dolardan alalım. Bizim daha önce dolarda e, şurada bakalım. Şimdi şu gördüğünüz yüz yetmiş dokuz dolar civarları bu pek kırılamayan bir direnç. Yani bunun üstünde böyle aylık kapanışlar falan, falan olmuyor. iki bin on üçten geliyor şu gördüğünüz. Özür, ha, bir saniye, iki bin on üç olması lazım. Yanlış hatırlamama imkan yok. Aynen. iki bin on üçten gelen şu kalın kırmızı e, geçilemeyen direnç alanımız. Aylık kapanışlar olmuyor üstünde. Yani oraya geldiği zaman borsa artık yavaş yavaş maksimumuna gelmiş gibi oluyor. yüz yetmiş sekiz e, doları yukarıda takip edilir. Yine baktığınız zaman ara dirençlere dolar bazlı e, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş civarı ara direnç, e, yine yüz yetmiş üç, yüz yetmiş iki civarında bir ara direnç olarak düşünülebilir. Buna göre e, hesaplayalım. Ha, gerçi çok uzun uzadıya hesaplamaya gerek yok. Nasıl olsa on liradan çarpacağız onunla. O zaman ne oluyor? bin altı yüz seksen, e, bin yedi yüz bandı ve bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz otuz bantları önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki hafta yükseliş devam ederse tabii oraya kadar takip edilmesi gereken direnç hattını Borsa İstanbul'da oluşturuyor. Oraya da e, bir maviyi koyalım. Gerçi dolar değişirse biraz daha yukarı taşıyabiliriz. O da ayrı konu. Şu kısım. Bunların dışında özel ve önemli bir şey yok. Umarım iyi bir hafta geçer. Herkese iyi tatiller.